Son ankette AKP'ye büyük şok. Seçimler zamanında yapılırsa Türkiye Haziran ayında sandık başına gidecek. Seçimler öncesi anketlerde peş peşe geliyor. ORC Araştırma Şirketi'nin İstanbul, Ankara ve İzmir'de yapmış olduğu ankette AKP'nin oylarının eridiği ortaya çıktı. Türkiye'yi seçim heyecanı sarmaya başladı. Açıklanan seçim anketlerine de her gün bir yenisi daha eklenmeye devam ediyor. ORC Araştırma Şirketi'nin İstanbul, Ankara ve İzmir'de yapmış olduğu anket oldukça ses getirdi. Seçmenlere bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi. AKP'nin İstanbul'da yaşadığı kayıp ise dikkat çekti. Adalet ve Kalkınma Partisi, 2018 genel seçimlerinde İstanbul'da %42,7 oy almıştı. Son açıklanan ankette AKP'nin %10,4 oy kaybettiği ve oyunun %32,2'ye gerilediği görüldü. CHP ise İstanbul'da 2018'e göre oyunu 0,8 puan artırdı ve %27,2'ye yükseltti. İstanbul sonuçlarında İyi Parti'nin yükselişi de dikkat çekti. 2018 yılına göre oyunu 8 puan artıran İyi Parti'nin son ankette oyu %16,1'e yükseldi. AKP'nin oylarında 2018 yılına göre düşüş Ankara'da da devam etti. AKP'nin oyu son yapılan ankette 2018'e göre 9,9 puan düşüşle %35'e geriledi. CHP'deki pozitif durum Ankara'da da devam etti. Yapılan ankette CHP'nin oyunu %0,9 artırdığı ve %27'ye çıkardığı görüldü. Ankara'da da yapılan ankete göre İyi Parti'nin oyu 8 puan arttı ve %21'e yükseldi. İzmir'de yapılan ankette AKP'nin %8,3 oy kaybettiği ve %24'e gerilediği görüldü. İzmir'de 2018 yılına göre CHP'nin oyu %1,1 geriledi ve %40,2 oldu. İyi Parti son ankete göre İzmir'de oyunu 6,5 puan artırarak %17,4'e yükseltti.